Adalet Savaşçısının Anatomisi. Batman'i Batman yapan 5 temel gerçek. Bruce Wayne'in trajik geçmişi karakterin özünü oluşturur. Küçük yaşta anne ve babasını bir soygun sırasında kaybetmesi, onu suça karşı mücadeleye iten temel motivasyondur. Bu travmatik olay, Wayne'in hayatını suçla mücadeleye adamasına ve Batman kimliğini oluşturmasına yol açmıştır. Batman'in en ayırt edici özelliklerinden biri süper güçlerinin olmamasıdır. Diğer süper kahramanların aksine üstün zekası, dövüş yetenekleri ve teknolojik donanımıyla mücadele eder. Wayne Enterprises'ın kaynaklarını kullanarak geliştirdiği ekipmanlar ve araçlar onun en büyük silahlarıdır. Gotham City sadece bir şehir değil, adeta karakterin kendisi kadar önemli bir figürdür. Karanlık, suç dolu ve kaotik yapısıyla Batman'in var oluş sebebini yansıtır. Şehrin mimari yapısı ve atmosferi hikayenin gotik ve noir tonunu güçlendirir. Batman'in kara şövalye olarak anılması tesadüf değildir. Kendine koyduğu öldürmeme kuralı ve adalet anlayışı onu bir anti kahraman yapar. Kimi zaman kanunların sınırlarını zorlasa da etik değerlerinden asla vazgeçmez. Son olarak Batman'in düşman galerisi çizgi roman tarihinin en zengin ve karmaşık karakterlerini içerir. Joker, Penguin, Bane gibi kötü karakterler sadece fiziksel değil, psikolojik açıdan da Batman'i zorlayan rakiplerdir. Bu düşmanlar genellikle Batman'in kendi karanlık yönlerini ve iç çatışmalarını yansıtır.